Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz. Siyah videosu. Şimdi burada yeşilimiz var, pembemiz var. Bu ne olduysa bilmiyorum.
O bir şey yapıştırıcı boraks.
Bu da bu bu şim, bu da tıraş köpüğü. Ama siyah yapmadan önce size oyuncaklarımı göstermek istiyorum. Bu Mickey, bu Teddy. Şimdi, hadi şimdi başlayalım. Şunu da koyayım da. Hadi. Şimdi. Nasıl?
Önce hangini dökeceksin Defne?
Yeşile.
Yeşili. Peki.
Hadi bakın, çok heyecanlandım. İlk defa yapıyorum arkadaşlar siyahımı.
Ha, Defne'nin ilk slime deneyimi.
<laughs> Ay çok heyecanlandım. Sen de dökeyim.
Tek renk mi yapacaksın Defne?
Tek yek mi?
Yani sadece yeşili mi kullanacaksın?
Yok, pembeyi de koyacağım. Oo, arkadaşlar. Şuna ya bak ya. Arkadaşlar ya çok güzel olmuyor mu yeşil?
Bence de güzel.
Arkadaşlar siz hangi rengi seviyorsunuz yorumlara atın. Ben sadece bir tane moru seviyorum, sarıyı seviyorum.
Aslında ben maviyi bulsaydım mavi de alacaktım ama maviyi bulamadım.
Evet arkadaşlar, yokmuş.
Mavi yoktu.
Evet yoktu. Ben şimdi anlatıyorum hangi rengi sevdiğimi. Bir tane mor seviyorum, sarı seviyorum, mavi seviyorum, kırmızı seviyorum. Sonra da pembe seviyorum, o kadar. Siz de hangi renk seviyorsunuz yorumda yapın arkadaşlar. Söyle.
Yeter Defne.
Tamam yeter hadi. Aa, elimi bu yaşta arkadaş. Bu ne? Ne yapacağım elimi bu yaşta?
Bir şey olmaz. Sonra yıkarsın. Evet, diğer malzemene geç istersen.
Tamam evet, diğer malzememi geçeceğim. Aa, kaşığı unuttum arkadaşlar. Kaşığı hemen ayıp diyorum.
Peki pembeyi de mi dökeceksin?
Evet, pembeyi de dökeceğim.
Tamam. Bekliyoruz seni.
Tamam.
Bunlar yapıştırıcı, sıvı yapıştırıcı, yeşil, pembe, boraks, boraks sıkı tutması için sim ve tıraş köpüğü.
Arkadaşlar.
İsterseniz farklı şeyler de ilave edebilirsiniz. Mesela Dalin şampuan, mesela saç kremi, işte mesela unla yapan var. Yani işte sıvı boraks ve şu renkli yapıştırıcıları katmadan un, şeker, kahve bile atan var. Bu şekilde yapanlar da var. Sadece evde bulunan malzemelerle.
Evet arkadaşlar.
Evet Defne, sıra sendeyiz. Devam et.
Oh, açamadım.
Pembeyi de mi karıştıracaksın? Neden tek renk yeşil yapmıyorsun?
Ne yapayım? Çok seviyorum pembeyi de.
Acaba pembe ile yeşil karışınca nasıl bir renk çıkacak ortaya merak ettim.
Ben de merak ettim arkadaş. Oo, karıştırayım bence. Ben pembeyi döktükten sonra karıştıracağım.
Ama şu şeyi de dökmen gerekmiyor mu? Şu boreksi.
Evet, dökeceğim. Bu yoksa sonra döküyoruz.
Galiba sen yanlış yaptın Defne. Suyla karıştırılması gerekmiyor mu? Su atılmıyor mu?
Yok, şu an gerçekten. Ben çünkü onu bir tane kayı vardı. Onu videoyu izledim.
<laughs> Bir tane karı mı? <laughs>
Kayı. İşte çocuklar.
Bir tane bayan.
Evet, bayağı. Onu izledim.
<laughs>
Çocuğu da var. İşimi şey Yiya.
Lina.
Evet. Çocuğun ismi Yina'mış. Çocuğun biliyorsun annesinin bir de onların bir çancağı var. Benim de çancağım var bahçemde.
Hı hı. Acaba ona su katmak gerekmiyor muydu Defne? Ben sanki öyle oluyor gibi hatırlıyorum. Şu boreksle suyu karıştırılıp sonra boyalar dökülüyor diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırladım acaba?
Yok, yanlış hatırladım.
Ne dersin?
Yok, yanlış hatırladım.
İnşallah olur. Merak ediyorum nasıl olacak.
Hadi karıştırıyorum ben şimdi.
Bakalım ne renk çıkacak ortaya, karıştır.
Bu.
Yeşille pembeyi karıştırdın şu anda.
Evet, karıştırdım. Şimdi bu.
Biraz daha karıştırsana.
Ben ne yapayım? Çıkacak bu.
Ama önce şeyi şunu dökmüyor musun? Boreksi.
Bu bırak sonra.
Boreksi dökmen gerekiyor.
Yok, bırak sonra. Ana yeşil dönüşüyor galiba ya da şey ya. Bunu nasıl açacak?
O açık zaten. Açık o, bir saniye müdahale edeyim.
Ha tamam. Dur, çok çok değil, çok değil.
Şöyle. Biraz.
Oo, anne ne yaptın? Bu da anne. Arkadaşlar bu da annem fotoğrafı çekiyor benim.
Fotoğraf değil, video.
Ama neden bu kadar çok çıktın? Pembe gözükmüyor. Yekler gözükmüyor. Beyaz olacak. Anne ne yaptım?
İyi karıştırırsan olur. Karıştırmamı ister misin, yardım etmeme?
Yok gerçek anne. Şu anda annem video çekiyor. İşte babam işte galiba.
İşte evet.
İşte babam iş çalışıyor para kazanmamız için.
Biraz boraks dökelim.
Hayır, bırak sonra.
Döktüm. Karıştır Defneciğim. Karıştır.
Bırak sonra ama anne sen yanlış döktün.
Benim yap bir de böyle deneyelim. Benim istediğim gibi olsun.
Anne olmak üzere ya.
Karıştır, karıştır.
Uf, arkadaş. Oh, ellemiyordu. Ellemiyor. Hatta şey oldu arkadaş. Bu ne? Ellerim ağlamaya başladı. Yavaş yavaş oluyor arkadaşlar.
Eller ağlar mı ya?
Eller ağlıyor demedim. Ağlamaya başladı.
Ağrımaya başladı.
Evet.
Uy, uyuyor bakalım.
Oluyor mu Defne?
Evet uyuyor.
Karıştır karıştır.
Şimdi ben şimdi dökmek istiyorum. Şuna.
İstersen biraz karıştırayım. Çok atma o tıraş köpüğünü. Yeterince attık diye düşünüyorum. Ama sanırım yeşil çıkmadı. Sadece pembe gözüktü. Bir bakabilir miyim Defne?
Ya sen ben de pembe olmasını istiyorum.
Evet arkadaşlar bakın.
Uf.
Sadece pembe ve kıvam almaya başladı.
Evet. Arkadaşlar ben de zaten pembe olmasını istiyordum biliyor musunuz?
O zaman yeşili niye attın Defne?
Ne yapayım? Yeşil de döksün. Belki de renk koydum. Şunu da anne oraya koy.
Şöyle biraz yeşili
Bitti anne, o bitti.
gelmiyor mu? Peki sim.
Yude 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 yo.
Yavaş konuş Defneciğim.
Tamam. Kardeşim var da ismi Kuzey arkadaşlar. O için Kuzey.
Uyuyor. Uyuduğu için çok ses yapmamaya çalışıyoruz.
Evet, benim annemin ismi Arife. Benim ismim de Defne. Babamın ismi de Cihan.
Memnun olduk.
Yani sen diyorsun ama ha.
Ama sen demedin. <laughs> Ne yapayım? Tamam yeter herhalde. Karıştır bakalım.
Dur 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 arkadaşlar.
Sim atmayacağım mı?
Şimdi şu anda değil. Ok. Ama hadini de pembe düşecek galiba. Uf, şuna bakar mısınız? Pembe mi düştü, yeşil mi düştü?
Pembe oldu. Yeşil olmadı.
Evet, yeşil olmadı arkadaşlar. Şimdi diyeceğim.
Demek ki pembe daha baskınmış rengi.
Evet, baksanıza.
Bu ne? Sim.
Evet, şimdi bakın.
Hepsini dökme. Aa, ne yaptı?
Ne yapayım? Yani çok güzel. Şimdi bakın ya parlıyor arkadaşlar değil mi? Ama uzun süre birazcık karıştıracağız.
Harika. Evet. Ay harika gözüküyor Defne.
Evet ya. Ya anne ya. Bu ne? Elime katıldı.
Sakın ağzına sürme.
Şimdi kapat.
Çok güzel bir renk oldu Defne. Karıştır karıştır.
Bu ne?
Sim karıştır. İstiyorsan ben karıştırabilirim Defne.
Yok anne. Değil yok. Yok.
Ah kabarıyor. Ne oluyor? <laughs> Köpük oluyor.
Taban. Köpek boyu nerede?
Karıştır karıştır.
Anne bunları ondan sonra da şey yapacağız. Şunu almam gerekiyor şunu. Oo. Masayı nasıl açacağız?
Defne başladık.
Arkadaş bu ne? Bu nasıl atacağız böyle?
Biraz elinle yoğurur musun Defneciğim?
Tamam. Nasıl karıştıracağım?
Yani elinle hamur yapar gibi yoğur.
Yoğuruyorum şöyle. Şöyle. Karıştırıyorum. Ama ellerim yapış yapış oldu. Bunları nasıl çıkaracağız?
Bilmem. Sen izliyorsun slime videolarını, ben izlemiyorum Defneciğim.
Ya.
Bunları nasıl çıkartacağız peki arkadaşlar?
İşte öyle yoğuracaksın.
Yoğurarak mı çıkartılıyor?
Öyle yapacaksın, katılaştıracaksın, kıvam alacak. İstiyorsan ben yapayım.
Aa, ama şeyin de yeni. Elime yapıştı. Bak yoğuramıyorum. Şöyle. Ben sonra elimle sürüklüyorum. Bak böyle çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Dur. Dur bakayım olacak mı? <coughs> Arkadaşlar bugün siyah denemiş başarısız oldu. Yapamadık. O için bir gün yapacağız. O için
Denemelerimize devam edeceğiz ara vermeden.
evet, deneyimizi devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Evet, bence teşekkür ederiz.